İkizleman YouTube kanalından herkese merhaba.
Ben Mahmut.
Ben Ahmet. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Arkadaşlar Ahmet beni bugün diyar diyar gezdireceğini söylüyor. Ben de dedim ki ben diyar diyar gezmeyi zaten seviyorum. Beni diyar diyar gezdir Ahmet.
Bugün Mahmut'u güzel yerlere göndermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Ahmet beni denize gönderiyor şimdi, ben denize gidiyorum. Denizde biraz keyif yapacağım ya. Hadi gidelim denize o zaman. Ahmet denizin kenarına gönder dedik. Burası neresi kardeş? Çöle mi geldik? Ye, susadım. Huh. Ölüyorum.
Evet, Mahmut'u çöle gönderdim. Mahmut oralarda ağlıyor. Su bile vermedim yanında. <laughs> Mahmut beni şimdi bana diyor ki gel beni al. Ben nasıl seni gelip de alayım? Anca buraya çağırırım Mahmut'cuğum. <laughs> Hadi Mahmut'u çağıralım da başka bir yere gönderelim. Mahmut hadi gel.
Oğlum çok iyi lan. Ben bir Antalya yapıp geliyorum.
Ben abi.
Oğlum ya.
<laughs>
Uçurken iyi de anasını satayım aşağı inerken patlar. Niye düşürüyorsun beni?
Ne yapayım, çok beğenmiştin havayı.
Allah Allah, bacaklarım ağrıdı.
<laughs> Nasıl ama havası?
La arkadaşlar hava çok güzeldi ya. <laughs> Ben Antalya yaptım geldim.
Mahmut'u güzelce uçurdum. Oynayalım. Mahmut ne yaptın? <laughs> Kıpkırmızı olmuşsun lan.
İlla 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 Allah diyor Ahmet lan.
Pişmiş tavuğa benzemiş aynı. <laughs>
Hayret bir şey ya. Kardeş adam insan çöle gönderilir mi ya? Tamam her yere gönder ama çöl nedir ya?
Bu video senin üzerine olacak Mahmut'cum, yapacak bir şey yok.
Bir dakika abi.
Bir önceki videoda bu sözü söylemeyecektim.
Tamam da abi ben seni niye bir yere gönderemiyorum?
Gönder, yani gönderebilirsen gönder, buyur. <laughs>
Hayır. Hayır arkadaşlar bana da öğrensin, ben de onu bir yere göndereyim yani. Hep Mahmut, hep Mahmut.
Bu işi öğrenmek istiyorsa kendisi çalışacak. Ben her şeyi kendim yapıyorum, kendim öğreniyorum.
Haydi buyurun. Hadi buyurun. <laughs> Ya ben yok hiçbir yere istemiyorum abi, hiçbir yere.
Mahmut'cum nereye gitmek istersin? Seni nereye gönderiyor?
Hep burası iyi. Bak buna ne güzel bak burası.
Tamam, Mahmut böyle dediği için Mahmut'u daha güzel bir sürpriz bir yere göndereceğim şimdi arkadaşlar.
Nasıl ya? Sen de beni uçuruyorsun deniz kenarına. Arkadaşlar bu ne hayırdır, bu ne şey ya bu?
Arkadaşlar Mahmut'u uçurum kenarına gönderiyorum derken kendimi gönderdim yanlışlıkla. Ama benim için bu videoda da bir değişiklik oldu. Buranın manzarası çok güzelmiş. Şöyle bir temiz hava alayım. Hadi neyse geçelim de Mahmut'u gönderelim.
Ya Ahmet. Heh geldi. Beni göndereken geldi. Ne oldu lan?
Mahmut seni gönderirken kendimi uçurumun ucuna gönderdim ya.
Ya ben ne dedim sana? Hak yerini bulur.
<laughs> Tamam, şimdi Mahmut'u daha güzel bir yere göndereceğim o zaman.
Neyse şimdi biz ne o ya?
Ben uçurumun kenarına gittiysem.
Ya bir dakika abicim, bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika dur ya.
Evet, dinliyoruz abi.
Oraya buraya gönderme. Bize Ömer Alparslan'ı getir o zaman buraya.
Ömer Alparslan, evet bizim yeğenimiz, çok özledik onu da.
Ömer. Evet.
Koronadan dolayı göremediğimiz için onu da yakın zamanda bekliyoruz.
Onu yanaklarından öpüyorum. <laughs>
Mahmutcuğum seni Ömer'in yanına göndermek isterdim ama sana cezalar veriyoruz bu videoda.
Evet oraya gönder.
O yüzden seni şimdi daha güzel bir yere göndereceğim. Hadi gönderelim.
Hayır.
Mahmut! <laughs> Dur lan yavaş gel. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Uçurumun kenarına gittim diye seviniyordun.
Kardeş.
Ne oldu?
Oğlum canımızı çıkarttın bugün ya.
<laughs> Evet. Mahmut'u görüyorsunuz.
Ya bir dakika abi, tamam bugün bu yeter bak.
Tamam.
Başka bir şey yapalım. Yani yapacaksın.
Tamam bir şey yapalım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pembe de yakıştı Mahmut sana.
Oğlum sen kendine
<laughs>
ne yapıyorsun?
Bu renk daha güzel yakıştı bence. O zaman Mahmut videoyu kapatalım artık. Sen yoruldun.
Ya Ahmet şimdi insan insanı deniz kenarına gönderir, güzel bir sahile gönderir. Yani çöle gönderdin, uçuruma gönderdin.
Evet.
Beni göndereyim diye kendin uçuruma gittin.
<laughs> Evet ben kendim de geldim.
Hak yerini buldu.
<laughs>
Şimdi peki yani abi çöl acayip sıcaktı yani yumurta gibi haşlandım ben orada.
Peki çöl nasıldı Mahmut? Çöl, yani çöle gitmeyi ben çok istiyorum.
Yani o yüzden arkadaşlar Ahmet'in eline kimse düşmesin.
Evet Mahmut bana daha önceki videoda seni uçuracağım demişti. Bu videoda Mahmut kendisi uçtu.
Yani tamam bir daha büyük büyük lokma yemeyeceğim de yani seninle atışabilirim.
Yani benle atışırsan senin sonun iyi olmayacak gibi gözüküyor bu videodan dolayı.
Ya kardeş yani hak yerini buldu ama sen de gittin geldin.
<laughs> Hak yerini buldu. Ben gittim geldim ama Mahmut'u daha güzel bir uçurma gönderdim. <laughs>
Neyse arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım.
Evet bunun gibi güzel videoların gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.